Van ili merkezinde bulunan Toprakkale eteklerinde yer alan Meherkapı Kaya Yazıtı'nda Urartu Panteonu'nun tüm tanrı ve tanrıçaları ve bunlara sunulan kurban listeleri 94 satırlık çivi yazısı ile belirtilmiştir. Yazıtta 79 tanrı ve tanrıça ile bunların önem ve niteliklerine göre sığır, manda, koyun ve kuzu gibi hayvanlardan ne zaman ve kaç tane kesileceği belirtilmiştir. Urartu Panteonu hakkında önemli bilgi edindiğimiz Meherkapı yazıtında baş tanrı Haldi olarak belirtilmiştir. Tanrı Teişeba ve Tanrı Şivini onu izler. Urartu'da tanrıların tasvirleri genellikle bir hayvan ve karışık bir yaratık üzerinde boynuzlu başlıklarıyla ayırt edilir. Haldi genellikle aslan üzerinde betimlenmiştir. Bazı örneklerde alev saçar, alev saçan silahlar kullanır. Teişeba genellikle boğa üzerinde gösterilir, Yakın Doğu'daki diğer örneklerinde olduğu gibi elinde şimşek demetlerini tutar. Şivini ise geleneksel olarak güneş kursu ile betimlenir. Urartu'da ilk üç tanrı dışında tanrıların kimliklerini belirleyen atribüleri yoktur. Ancak tanrıçalarda durum daha karışıktır. Erkek tanrıların sahip olduğu genel kimlik belirtilerinin hiçbiri bulunmaz. Yazıtlara bir örnek olarak Egemen Efendi Haldiye, Sarduri oğlu İspuini ve İspuini oğlu Menua bu kapıyı inşa ettiler ve emir verdiler. Güneş tanrısının ayında Haldiye, Teiseba'ya, Sivini'ye ve bütün tanrılara kurban sunulsun. Haldiye 6 kuzu parçalansın. Sonra kurban edilecek hayvan cinsi ve miktarı tanrılara göre sıralanır. Haldiye 17 sığır, 34 koyun. O en büyük tanrıdır çünkü. Teiseba 6 sığır, 12 koyun. Sivini 4 sığır, 8 koyun. Anlaşılacağı üzere tanrılara önem sırasına göre kurban sunulmaktadır. Tanrılara kurban sunma uygulaması bütün çok tanrılı dinlerin standart uygulamalarındandır. Eski Doğu toplumlarında, daha sonra eski Batı toplumlarında dini törenlerle kurban merasimleri yapılır. Dini bayramlarda veya adak günlerinde de yapılır. Bu gelenek tek tanrılı dinlerde de devam eder. Mezopotamya uygarlığının mirasını alan Yakın Doğu'daki tek tanrılı dinlerde kurban uygulaması devam etmiş, hatta bazen kurallara bağlanmıştır.
Doğu Anadolu bölgesinde birçok alanda yeni gelişmelere imza atan Urartular, mezar mimarisi ve gömü geleneklerinde de birçok ilki ortaya koymuşlardır. Bölgede yeni oluşan siyasi denge, sosyal yapı, artan nüfus gibi etkenler devrim niteliğindeki gelişmeleri zorunlu hale getirmiştir. Bununla birlikte merkezi krallığın yöneticilerinin yazıtlarındaki görkemli unvanlarına yakışan anıtsal kaya mezarlarının yanında artan nüfusun ihtiyacına da cevap verecek değişik türden gömü anlayışlarının ve mezar tiplerinin bir arada bulunduğu mezarlık alanları ortaya çıkmıştır. Gömü geleneklerinde farklılaşmalar, diğer bir deyişle aynı alanda farklı uygulamaların görülmesi nüfusun gerek etnik gerekse sosyal alanda çeşitlendiğinin belirtisidir. Urartu mezarları hakkında bugüne değin çeşitli sınıflamalar yapılmıştır. Mezarlar, boyutları, yapı malzemesi, inşa şekli, planı gibi mimari özellikleri tanımlayan isimlemelerin yanında krali mezar odaları, yönetici mezarları, halk mezarları gibi gömülen kişilerin sosyal statüsünü belirten kavramlarla da tanımlanmıştır. Burada bu sınıflandırmalar da göz önüne alınarak krali mezarlar, kaya mezarları, yeraltı oda mezarları, taş sandık mezarlar, basit toprak mezarlar ve urne mezarlar gibi başlıklar altında genel bir ayrıma gidilmiştir. Urartu'nun başkenti Tuşba'da bulunan Van Kalesi kayalıklarına oyulmuş anıtsal kaya mezarları yüzyıllardır bölgeyi ziyaret eden seyyahlar ve arkeologların ilk ilgisini çeken yapılar olmuştur. Anadolu'da kaya mezar geleneğinin anıtsal ölçekteki ilk örneklerini Friglerde ve Urartular'da görürüz. Bu gelenek daha sonra başka antik çağ uygarlıklarında da yaygın olarak kullanılmıştır. Urartu kaya mezarları, Urartu-Batı ilişkisi çerçevesinde değerlendirilebilecek en önemli argümanlar arasında sayılmaktadır. Ancak bu geleneğin Batı ile olan olası bir kültürel ilişki sonucu mu yoksa bağımsız olarak mı geliştiğini henüz tam olarak açıklığa kavuşturabilmiş değiliz. Çok odalı Urartu mezarlarının diğer iç donanımlarıyla kendine özgü bağımsız bir gelişim gösterdiği anlaşılmaktadır. Urartu coğrafyasında bugüne değin 50'den fazla kaya mezarı saptanmıştır. Her geçen gün bu sayı daha da artmaktadır. Bunların büyük bölümü araştırmacılar tarafından Urartu dönemine tarihlendirilmiştir. Ancak son yıllarda kaya mezarları hakkında yapılan bazı yayınlar bunların kronolojisiyle ilgili yeni bir değerlendirme yapılmasını gerekli kılmıştır.
Doğu Anadolu coğrafyasındaki kaya mezarlarının ölçüleri, konumları, işçilikleri ve iç düzenlerine bakıldığında farklı grupların ortaya çıktığı görülür. Bu noktada Van Kalesi'ndeki krali kaya mezarları Urartu kaya mezar mimarisinin kriterlerini belirlememiz açısından güvenilir örnekler olarak karşımıza çıkar. Mezar odalarının kronolojilerine dair kimi önermeler yapılmakla birlikte Horhor mezarı olarak bilinen mezar, cephesinde yer alan 1. Argişti'ye ait yazıtından dolayı tarihlendirilebilen tek mezardır. Yine Tunceli Mazgirt mezarı da girişinde yer alan 2. Rusa dönemine ait yazıttan yola çıkılarak tarihlendirilmiştir. Yazıtlarda sadece ilgili kralların faaliyetleriyle ilgili metinler yer alır. Genel kabul gören görüş, Urartu krallarının Van Kalesi'ne gömülmüş oldukları yönündedir. Kralın asli ikametgahı veya ölüm yeri başka yerde olsa bile muhtemelen mezar odası Van kayalıklarına açılıyordu ya da var olan mezar odalarından birine gömülüyordu. Bu önermenin temel dayanağı Karmir Blur, Arinbert, Çavuştepe, Ayanis, Anzaf, Toprakkale gibi başlıca Urartu krali merkezlerinde kaya mezarına rastlanmamasıdır. Van Kalesi örnekleri dışında Varto Kayalıdere, Palu, Mazgirt Kaleköy, Tatvan, Doğu Beyazıt, Ağrı Atabindi, Pasinler Kalesi gibi örnekler Urartu merkez bölgesi dışında mimari özellikleri, konumları ve iç düzenleriyle Urartu dönemine tarihleyebileceğimiz diğer kaya mezarlarıdır. Kuzeybatı İran'da Şerik, Sangar, Kalehodar, Kale İsmail Ağa gibi merkezlerde çok odalı Urartu kaya mezarı kriterlerine uyan örnekler saptanmıştır. Şarik'te ana salon ile birlikte oda sayısı 5'i bulur. 2 numaralı Kale Hodar Kale Mezarı 4, Kale İsmail Ağa kaya mezarları ise 2 odalı düzenlemeleriyle karşımıza çıkar. 1 numaralı Kale Hodar örneğinde ana salonun doğu uç noktasında atık çukur yer alır. Başkent Tuşba dışında yer alan çok odalı kaya mezarları olasılıkla Urartu'ya öykünen yerel yönetici veya prenslere ait olmalıdır. Ancak daha önce de belirttiğimiz üzere bu mezarlardan hiçbirinde buluntuya rastlanmaması bu değerlendirmeyi sadece bir varsayımdan ibaret kılar. Zira mezar odalarının kronolojilerle ilgili stil kritiği dışında herhangi bir kaynağımız bulunmamaktadır. Ulaşılması güç alanlara yapılan ve dar bir kapıyla ulaşılabilen, çoğunlukla tek odalı, içinde ölü yatağı bulunan mezar odaları plan ve konum özellikleriyle değerlendirildiğinde yukarıda genel hatlarıyla ortaya koyduğumuz Urartu kaya mezarı özelliklerine uymadıkları görülür.
Van Kalesi'nde Küçük Horhor Mezarı, İç Kale Mezarı ve büyük platformun altındaki küçük mezar söz konusu ayrımı yansıtması açısından önemli örneklerdir. Bunların Van Kalesi'ndeki krali mezar örneklerinden plan ve boyutlarıyla oldukça farklı bir geleneği yansıttıkları görülür. Küçük boyutlu, tek odalı, odaya açılan büyük nişlerin bulunduğu bu mezarların Urartu sonrası dönemlere, Akaimenit, Helenistik ve Roma dönemlerine ait olmaları olasıdır. Daha önce de belirttiğimiz üzere krali kaya mezarlarının boyutları ve işleniş tarzlarıyla en görkemlileri Urartu başkenti Tuşpa Van Kalesi'nde yer alır. Kurucular, Neftkuyu, Doğu Odaları ve 1. Argişti mezarları bu örneklerin başında gelir. Mezarların önünde genellikle bir platform yer alır. Bu platformlara sitadelden kaya merdivenleri veya uygun patika yollarla inilip çıkılmaktadır. Mezar odasına girişi dikdörtgen bir kapı açıklığı sağlarken bazı örneklerde odaya kayaya oyulmuş birkaç basamakla ulaşılır. Girişten sonra bir ana salon, bir oda ve bu salona kapılarla bağlı daha küçük boyutlu gömü odalarından oluşan bir mimari düzeni vardır. Van Kalesi örneklerinde oda ve salonlar büyüktür. Örneğin Neft Kuyu mezarında ana salon boyutu 90 metrekaredir. Merkez dışındaki kırsal örneklerde ise mezar boyutlarının daha mütevazi ölçülerde olduğu görülmektedir. Oda sayıları ve iç düzenlemelere bakıldığında oda veya salon tabanlarına açılmış şişe biçimli atık çukurları görülür. Bu durum düzenlemenin bu mezar odalarına çok sayıda kişinin gömülmesi için tasarlandığını gösterir. Ana salon ile birlikte oda sayıları değerlendirildiğinde Van İçkale yani Kurucular 7, Varto Kayalıdere mezarları ve Van Argişti mezarı 6, Van Neftkuyu, İran Şarik 5, Van Doğu Odaları, Palu 1 ve 2 numaralı mezarlar, Atabindi, İran 2 numaralı Hodar Kaya mezarları ise 4 odalı düzenlemeleriyle karşımıza çıkarlar. Girişten sonra ulaşılan alan genellikle ana salon olarak düzenlenmiş ve bu ana salondan yan gömü odalarına birer kapı açıklığı ile geçişler sağlanmıştır. Ana salon ve odaların duvarlarına ölü hediyeleri veya kremasyon kaplarının yani urnelerin konulabilmesi için nişler açılmıştır. Oda ve salonların bazılarında lahit altlıkları veya izleri ile ölü yatakları tespit edilmiştir. Van Argişti, Varto Kayalıdere, Ağrı Atabindi, Palu 2 numaralı mezar örneği, Malazgirt Kaleköy gibi örneklerde mezar tabanına açılan bazıları şişe biçimli çukurlar bulunur.
Yeraltı oda mezarlarının in situ durumunda saptanan buluntu durumundan hareketle bu çukurların mezar odasında yeni gömülere yer açılabilmek amacıyla eski gömülerin buluntuları ile birlikte toplandığı birer kemik veya ölü hediyesi depolama alanı yani atık çukurları oldukları anlaşılmaktadır. Mezar odalarının iç duvarları genellikle sadedir. Bunun yanında Van İçkale ve Neft Kuyu mezarlarında yan duvarlar ile tavan kısmının birleştiği alanlara üst örtüyü taşıyan ahşap girişleri temsil ettiği düşünülen yarım yuvarlak dişli silmeler yapılmıştır. Aynı durum Malazgirt Kaleköy mezarında da izlenebilmektedir. Yine Van 1. Argişti mezarında ortasında bir delik bulunan, kenarları iç bükey, karelerden oluşan oyuklar bulunur. Bunlar olasılıkla bazı Urartu duvar resimlerinde de tasvirlerini gördüğümüz üzere bezemeli tunç bir levhanın yerleştirilmesi için yapılmıştır. Tavan genellikle düzdür. Bunun yanında Van kurucular ve Neft kuyu mezarlarında tavan beşik tonoz biçiminde oyulmuştur. Van Kalesi'nin güneydoğu eteklerinde yer alan kremasyon mezarı ise farklı bir plan anlayışıyla karşımıza çıkar. Tek bir salondan oluşan mezar odasının 3 duvarı boyunca açılmış nişlerin tabanlarına urnelerin konulması için oyuklar açılmıştır. Bu mezara ulaşım olasılıkla Sitadel'den değil aşağı şehirden sağlanmaktaydı. Mezarın tek bir salondan oluşması, aşağı kentten ulaşıma olanak tanıması ve mimari özellikleriyle Van Kalesi'ndeki krali mezar örneklerinden ayrılır. Doğu Beyazıt Kaya Mezarı cephesi figüratif kabartmalı tek kaya mezarıdır. Mezar cephesi kayalığın batıya bakan yönüne açılmıştır. Kaya mezarında girişten sonra bir ana salon bulunur. Salonun kuzey ve batı duvarlarına nişler açılmıştır. Salonun tabanına açılmış, dikdörtgen bir açıklıkla inilebilen alt katta iki oda yer alır. Küçük boyutlu mezar girişinin her iki kenarında kabartmalar yer alır. Girişin solunda iki elini açmış bir figür, girişin üstünde bir keçi kabartması, sağda ise bir tanrı kabartması betimlenmiştir. Kompozisyonun bir kurban töreni sahnesini temsil ettiği anlaşılmaktadır. Girişin sağında yani güneyinde yer alan tanrı kabartmasının başında çift boynuzlu bir başlık bulunmaktadır. Kabartma badem gözlü, hafif kemerli burunlu, sakalsız, bileklere kadar inen bir elbise giymiş şekilde tasvir edilmiştir. Saçları omuza kadar inmektedir ve saç uçları olasılıkla buklelidir. Doğu Beyazıt Kaya Mezarı'nın işlendiği kayalık yüzeyi güneybatı yönden izleyen dik kayalık alanda ortaya çıkardığımız kaya işçiliği mezarla ilgili veya çağdaş bir yapı grubunun varlığını göstermektedir. Mezar odasının kuzeyinde yani sol tarafında ana kayaya yaslanmış 3 tane yan yana mekan kalıntısının doğu duvarı yani oyukları ile aralarındaki bölme duvarı çıkıntıları kayaya oyulmuştur.